Selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim, düşman yine başarıya ulaştı ve bizim adamlarımızdan birine zarar verdi. Avar Kağanlığı yok edildi. Ve ne yazık ki adamımızı hareket edemez hale getirdi.
Commander?
Bu şimdi burayı ele geçirmeye çalışıyor, öyle mi? Şöyle yapalım. Burada bir dinlensin bu.
At once. Ready for orders.
Bu da dinlensin. Sen casus ağı kur.
At your service.
Sen böyle yap. Sen de bunu böyle yap. Kim acaba ele geçirdi? Şunlar geçirdi galiba. Hırvatlar şeyi tamamen mahvettiler. Durumumuz kötüye gidiyor. Neden? Büyük güç olduğumuz için. Yapacak bir şey yok ona. Papalıkla durumumuz iyiye gidiyor. Gelişmekte. Herhangi bir problemimiz yok. Şimdi bunlar burayı ele geçirecekler. Biz de bunlara çökeriz o zaman. Yani çünkü niye verelim burayı?
At your service. At your command.
Bu bölgeyi alırız bu adamlardan gibi geliyor bana ama alalım mı, almayalım mı, saldıralım mı, saldırmayalım mı bilemiyorum.
At your command.
Şimdi bir tur atlayalım. Ordumuz çok yavaş iyileşiyor.
Brutality.
Çünkü ikmal olayını hiç geliştirmedim ben. Bu da benim dezavantajım. O da şu sebeple oldu. Hiç savaşa gireceğimi düşünmemiştim. Yani daha savaşa girmek istemiyordum. Önce biraz ülkemi geliştireyim, sonra savaşırım dedim. Ama savaş beni buldu. Saldırdılar bana ve ne yazık ki oy. Bütün ordusuyla da geldi bu herifler, değil mi?
Ready for orders.
Bunları şimdi saldırsak alamayız.
Commander.
Nasıl yapsak ki? Şimdi saldırmasak bir daha da saldıramayız. Şöyle yapalım. Kardeş sen böyle bir gel.
On the move.
Sen şöyle bir dal bakayım.
Death and honor!
Aha, onların dostları varmış. Venedik onların dostu olmuş.
Ready for orders.
Oo, bu çok kötü. O zaman şöyle yapıyoruz.
At your command.
Biz Venedik'e dalıyoruz ilk önce. Başka çaremiz kalmadı.
Get to it, men!
Bu ordu burada dursun. Buranın savunmasını oluştursun.
How can I serve you?
Bunlar da burada casusluk faaliyetlerini falan engellesinler.
Bring me the ledgers. I will look over them.
Sen hızlı yukarı çık kardeş.
Set up the watch!
Yeni bir ordu kurmadan önce tarlalarımızı falan büyütelim. Oho, bu teknolojiye gelmemiz çok zor. Neyse şunu bir geliştirelim de mahkeme falan filan şu zenginlikleri geliştirelim. Rıp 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 rıp. Şu katedrali yapsak iyi olur. Bunu da geliştirelim. Sonra şuralara yöneliriz. Birazcık ordumuzu artık büyütmeye çalışalım. Bu nasıl yapılıyormuş? Bunu yapmamız lazımmış. Oy, çok zor. O var ya, oho, 6 tur sonra ancak o tarafa ancak yöneliriz. Artık kentsel gelişimi istediğim, yani orta seviyeye getirdim. Bundan sonrası artık bir üst seviyesi, artık zirve. Oraya gelmeden önce şeye ulaşmak daha mantıklı.
Diğer kısma yönelmek daha mantıklı. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika. Biz şu heriflerle düşmanız şimdi değil mi? Dur bir dakika. Kardeş seninle barış yapalım gel.
Speak quickly.
Reddetti ya. Hayvana bak. Şunu arttıralım. Ah be, bunu arttırmayalım. Şunu arttıralım. Bu çünkü ticarette de bize gelir getirecek.
We hunger for battle.
Kardeş sen yavaş yavaş şuraya çık.
Hourly patrol.
Gelirimiz 5000. Bir ordu daha basarız.
Ready for battle.
Bu ordu burada durmaya devam etsin. Burada da hafif hafif geliştirmeler yapalım. Tarlalarımızı falan geliştirirsek gelirimizi bir 7000 8000 seviyesine çıkarız. Bir ordu full donanımlı bir ordu 3000 ya da 2000 gibi bir miktar para yer. İki tane tam donanımlı orduyla Venedik'e saldırırız. Venedik'i ele geçiririz. Venedik'e saldırdığımızda Sicilya bize düşman olacak ve hızla gemilerle aşağı inip bu bölgeye gelmemiz gerekecek. Öyle bir durumumuz olabilir.
Expedition's debt is
Şarap tüccarını mı arttıralım? Yoksa şunu arttırmamız daha mantıklı. Yavaş yavaş gelişimlerini sağlıyoruz.
at your command.
Bu ara ordumuz da kendine geliyor, toparlanıyor. Yaralı askerlerimiz gördüğünüz üzere geliştiriyoruz. Şöyle bir bakalım. Sicilya ile aramız iyi gibi ama yine kötüye gitmekte. Bunda da kötüye gitmekte. Bunda niye kötüye gidiyor? Karşı eylem Sicilya boyu. Sicilya yüzünden bunda da düşman oluyorsun. Çok kötü. Çok kötü bir mantığın var senin. Şey yapalım. Burada kiliseyi büyütmeye gerek yok. Kilise bize gelir getiriyor mu ya? Yok, getirmiyor. Boş ver o zaman kiliseyi. Biz bize para getiren şeylere yoğunlaşalım.
What do you wish of me?
Sevgili rahibim, asayişi arttır. Halkı asayişe teşvik et. Güzel.
Salutation.
Sen kritik dini yay eylem. Güzel. Halkı huzura teşvik et. Et kardeşim. Diğer papaz sen de et.
At your service.
Casusum sen de etrafı kolaçan et.
At your command.
Burası iyi durumda. Turbaz, tur atla. Turbaz diyorum, tur atla. Şimdi papalıkla hiç sıkıntı yaşamıyorum. Hiç probleme girmiyorum. Papalığı savunma ittifakı kurabilirim aslında. Dur bakayım, yapılabilir mi öyle bir şey?
The day's greetings to you. Speak, for you have my attention as the ear of the august people.
Aha, savunma ittifakı kurduk. Tamam, bu bizim artık dostumuz, müttefikimiz.
Çok iyi oldu bu savunma ittifakını kurmamız. Çünkü bunlara saldıran herkes otomatikman Franklere saldırmış olacak. Yani bir nevi her savaşımız bu savunma ittifakı sayesinde onların da savaşı olacak.
We hunger.
Onları da problem içine sokacaklar. İyi oldu bizim <laughs> açımızdan. Şurada ticaret gelir getiriyormuş bu. Getirsin. Ben bunu değiştirecektim de sonradan vazgeçtim. Boş ver dedim ya. Evet, şunu geliştirebiliriz. Geliştirebilir miyiz? Bu biraz zor. Bunu geliştireceğiz. Bunu. Oo, çok 15 tur falan sürer o. Turu geçirelim. Birkaç turu boş geçeceğiz gibi bir şey olacak. Şimdi aldığım yerlerdeki binaları biraz geliştireceğim. Gelirim artsın ki ordu bastığında şeye düşmeyeyim. Sıkıntıya düşmeyelim. Tamam.
Ready for battle. Forgive me, but I cannot. Is that all?
Sen Pisa'ya gel kardeşim. Pisa şehrine. Şunu geliştiremiyoruz. Çünkü önce bunu geliştirmemiz lazım. Bunun için de level atlamamız lazım falan filan. 200 de yiyeceğimiz var. Her şeyi de yapabiliriz aslında buralarda ama yapamıyoruz. Paramız yetmiyor. Daha doğrusu teknolojimiz yetmiyor. Yanlış söylemiş olmayalım. Ay ay. Hey. Şimdi nasıl bir saldırı strateji uygulayayım diye düşünüyorum. Kafamda bir sürü şey var. Düşünce var. Öncelikle bunu ticari olarak devam ettirmek bizim avantajımıza mı? Evet, avantajımıza. Bunu arttıralım. Gelirimiz artsın. Burada şey varmış. Kilise. Kiliseyi arttırmıyorum. Ya bir tur daha atalım. Sevgili valim, sana diyorum ki vergi arttır, inşaatların maliyetini düşür. Burada bir de birim, ya vali olduğum birimle ilgili bir şeyler ekledik sana. Zaten bir tane var, onu da sana verdik. Şöyle bir duruma bakalım. Sevgili prensim zirvedesin. Bunları hiç şey olmuyor. Yetkilendirdikten sonra bir daha hiç o yetki düşmüyor. Bir sürü küçük çocuğumuz var ama sadece bir tane erkek çocuğumuz var. Gerisi kız galiba. Yo, oğul da varmış. Bunlar kundakmış lan. Şimdi bu adamı kaç yaşında bu? 31. Bu 37. Kardeş sen bunlardan birini oğul yap. Yavaş yavaş ailemizi büyütelim. Öyle yapalım ki şey gelişsin.
Şimdi aklımda şöyle psikopatça bir fikir var. Bir tane ordu basacağım ama Venedik'e saldırmayacağım. Venedik'in dibine götüreceğim, tamam mı? Sonra Sicilya adasına saldıracağım ordumla. Yani yeni bir evladım oldu. Kardeş sen hemen, hemen evlen. Güzel. Teknolojimize gelince şunu bir yapalım kardeş. Şu yorgunluğu morgunluğu bir atsın üzerinden. Hızlı hareket etsin ordum. Şimdi buraya yeni bir şey gelmiş. Ne yapalım buraya? Şuna bir basalım. Şuraya da bir tarla basalım. Çok güzel oldu. Gelirimiz 6000 seviyesine çıktı. Şuradan da bir tane ordu basalım artık. Yakın muharebe saldırıcı, yakın muharebe iyidir. Ordu kur.
At your command.
Orduyu buraya gel. Bunu ekle. Okçu yapalım ilk.
Come, fight with us.
5 tane okçu. Karakterler. Valim. Sevgili valim. Geliştir şunları. Diğer valim. Bunlara bir şey eklenebiliyor mu bu ara? Eklenemiyor. Buradan eklenebiliyor mu? Vali ile ilgili bir şey var mı? Yokmuş. Sevgili valim sen de şunları bir geliştir bakayım. Güzel. Bakayım. Çok da güzel oldu. Çok da iyi oldu. Yavaştan ikinci orduyu üçüncü orduyu oluşturmaya başladım. Ne kadar hızlı ilerliyor ya tur. Atilla da çok yavaş ilerliyordu. Güzel. Şimdi biri ölmüş. Kim öldü acaba? Saldırıcıyı ekliyorum. 70 yaşında biri... Aa, kralımız ölmüş. Allah rahmet eylesin. Büyük adamdı. Elini tut kardeş. Sana şunu ekledik. Okçularımızın yaylarını geliştirdik. Bakın yay kapasitesi gelişti. O yaylarımızı geliştirmemizin sebebi şuradaki binamız. Bu. Şimdi buradaki ordum yapılmaya devam ediyor. Burada bir tarla var. Tarlayı büyüttük. Şurada bir ne varmış? Bir tarla da burada varmış. Bu tarlayı da büyüttük. Kiliseleri büyütmüyorum. Çünkü kilise... Hatta bir şey söyleyeyim mi? Şu kiliseyi yıkalım. Buraya ikinci bir kiliseye ihtiyaç yok şu an. Buraya başka bir bina basalım. Ticari micari bir şeyler basarız yani. Burası da iyi durumda. Şunu... Bir dakika lan, bu ne? Bunu yık. Bunu da ticarete çevirelim. Yeterince yiyeceğimiz var orada. Bakalım müttefiklerimiz ne tip bir tavır sergileyecekler bize karşı. Dostane mi düşmanca mı? Onu merak ediyorum. Mesela papalık bizim yanımızda yer alacak mı yoksa şey mi yapacak?
Ready for battle.
Şimdi kardeş senin ordun fullendi mi? Gel bakayım buraya. Sen şöyle yavaştan yavaştan döttüm döttüm ilerle şuraya. Sen ilerlerken şöyle bir bakalım. İki tane burada şey var. Tamam, yiyecek durumumuz ne? Gayet ideal. O zaman sen şunu bir geliştirelim. Sen bu <laughs> cümleye bak. Sen şunu bir geliştir. Şimdi burada kardeş şunu bir yık.
Tamam, burada yeterince kilisemiz var. Huzur var. Problem yok. Ha, burada bir şey yok. Şurada. Bu ne be? Bunu yaptık, tamam. Tarlayı büyüt kardeş. Kardeşim sen de at bakalım oradan 3 tane fırına şey. Zırhla birlik. Sen de oradan kastır kardeş. Şimdi şöyle yapacağım. Ordumu buraya tutacağım. Diyeceğim ki Sicilya sana savaş açıyorum. Eğer Venedik savaşa katılırsa ordumu burada tutup Venedik'i rahatsız edeceğim. Şuraya getireyim şunu. Kardeşim burada sen 4 tane atlı birlik bas. Geriye kalan parayla da bakalım neler yapılabiliyor. Heh. Buraya ne yapalım biliyor musun? Şu neymiş? Zenginlik tarımsal. Maden yapsam daha yüksek kazanırım. Ne kadar kazanırım? Alt 400. Başka ne yapılabilir? Başka bir şey yapılamıyor. Ya maden yapacağım ya da yapacağım. Şunu yapacağım. Bunu yaparsam %30 arttırıyormuş. Ve hiçbir zarar vermiyor bana. Diğer madeni yaparsam hastalık yayılabilir. Bunu yapalım o zaman. Hastalık yaymayalım ülkemize. Ülkem benim, ülkem benim diyelim. Hastalığı yaymayalım. Şunu basalım. Başka da bir şey yapamıyoruz. Güzel. Sen gelmeye devam et kardeş. Sana asker bas dedik mi dedik. Tur atla. Bu orduyu bir fullleyelim. Kaptan, orduyu fullüyoruz kaptan. Harika. Şimdi biz bu heriflerle bir anlaşmamız var mı? Saldırmazlık var. Şunlarla ne anlaşmamız var? Bunlarla da saldırmazlık var. O zaman şöyle yapalım. Senin, bir dakika Sicilya, senin
I give you welcome. Let the Lord God smile upon our meeting, so that all may profit.
saldırmazlık anlaşmanı iptal ediyorum. Bir dakika, şunun kimle anlaşması var? Bunun, bir dakika dur, seni bir kapayalım da. Şunun kimle anlaşması var? Bu herkese düşman. Seninle anlaşmamı iptal ediyorum.
Welcome, and let us be honored by your attendance and your words.
Vazgeçtim. Yeni düşman bu taraf. Bu iki orduyla buna çökeceğiz abi. Bunun da orduları var bayağı. Şöyle yapalım. Şu ordumuzu hızlı bir şekilde şuraya getirelim. Şuraya ne yapalım? Bir dakika lan, ticaret noktası yapabiliyormuş ve zenginlik ticaretten 240 veriyormuş. Ben buraya niye şey yaptım ki? Nerede lan o? Bunu iptal iptal. Şundan yapalım ya. Görmedim ben onu. Bunu yapalım abi. Güzel. Sen orada ordu biriktirmeye devam et.
Tamam.
Sign up, lads, for a glorious life.
Güzel. Para bitti galiba. Yo, fulllemişiz orduyu. 3 ordu. Üçüyle birden bu bölgeyi ele geçireceğiz. Dost yok, bir şey yok. Bir gariban tek başına adam. Tokatlayacağız bunu. Elinden alacağız bunu. Çökeceğiz. Malına çökeceğiz. Kardeş, şunları iptal. Tamam mı? Sen hızlı şuraya gel. Bırak onu şimdi. Şuraya gel.
Hourly patrols.
Tamam. At oradan 3 tane şimdi. Heh. Sevgili kralım. Kralım ne yaptın sen bize? Kralım. Kralım sen şuraya gel. Kardeş sen koşu hizasında hızla şuraya ilerle. Şöyle şuralara doğru. Nüfus bolluğumuz varmış burada. Harika. Bu nüfus bolluğuna gıda pazarı yapmayalım. Yiyecek durumumuz iyi. Kuyumcu zenginlik veriyor. Ticari şehir. Kuyumcu. Daha kaliteli bir şey yok mu lan? Kâr getirecek. Bir bu var. Bir bu da zenginlik veriyor. Ayrıca büyüme veriyor. Ama az veriyor. Olsun, bu olsun. Hastalık yayılmasın. Önemli olan o.
How may I serve you?
Salutations.
I shall see to the grain.
Güzel. Bunlar da burada gelişsinler. Sen de buraya gel. Yardır. Harika ya. Yeni bir ulus doğmuş Avar Kağanlığı. Avarlar yeniden kurulmuş. Bir isyan misyan çıkmış demek ki Hırvatistan'da. Avarlar yeniden ayağa kalkmış. Sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Sürem dolmuş. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video bir sonraki bölümde devam edecek. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.